Evet arkadaşlar, merhaba. Evet, Balıkesir Sındırgı Hisaralan kaplıcalarındayız. Evet, gördüğünüz gibi yeraltı kaynağı arkadaşlar. Sıcak su. 98 derece sıcaklığında patatesi, yumurtayı anında kaynatan, pişiren bir su. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde karşıda Hisaralan kaplıcaları. Anlatmaya gerek yok ama görmeye gerek var arkadaşlar. Görmeye gerek var. İşte yani neden dersiniz? Şu güzelliğe bakın. Bak şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Buram buram sıcak su. Ve şurada karşıda var sıcak su. Görmüş olduğunuz gibi Hisaralan kaplıcaları, oteller. Bu bölge bu şekilde gelip görebilirsiniz, gezebilirsiniz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok.